Selam olarak arkadaşlar, bugün Marvel's Avengers oynayacağız arkadaşlar. Bu beta sürümü <laughs> ekrandan da gördüğünüz gibi oyunu satın almadım, alamadım. Çok yüksek fiyatı. Ama ben dedim ki, betası beleş. Dedim ben de izleyicilere çekeyim, izlesinler. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu kanalda Marvel's Spider-Man'e değer vermiştim. İzlemeler iyiydi ama <laughs> PlayStation'ı verdiğim için, yani sattığım için onun serinin devamı gelemedi, lütfen kusura bakmayın. Bakalım Marvel's Avengers'ı oynayacağım arkadaşlar. Beta birinci bölümü severseniz. Beta bir tık uzun. Yani bir tık uzun. Onları bölüm bölüm ayırabilirim isterseniz, severseniz. Evet, hazırsınız, videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, karakterlerimiz önümüzde. Black Widow, Iron Man, Captain America, Hulk ve Thor. Bakalım. Evet, başladı. Square Enix.
You know that old saying, never meet your heroes?
Abi alt yazıları açmayı unuttum ya. Crystal Dynamics sunar.
Well,
Bu arada arkadaşlar film tadında değil mi oyun?
I did. And it was awesome.
Iron Man, Thor.
Everything I imagined.
Hello, San Francisco!
Merhaba San Francisco dedi ve olay. Ya Avengers'ta zaten Thor. Bir kontrol edelim. Ya da kontrol et dedi ve bir dakika. Ne oluyor, bize mi veriyor? Şu an olaya doğru gidiyoruz.
Yeah, obviously. Figured I'd let you catch up. Whoa! This just got a whole lot more interesting.
Let's make this quick.
Way ahead of you.
Thor, see if you can clear a path on the bridge.
Arkadaşlar grafikler çok iyi bu arada.
Aye.
Go, go, go! We've got at least 2 dozen armed men out here. We need backup.
Desteğe ihtiyacımız var. Abi F. Uhuhu, çok iyi arkadaşlar.
Huh. You are not worthy.
Kazanamazsınız lan. Ağzına sıçarım lan. Çözünürlük niye böyle anlamadım. Adam o can mı lan sen? Ha? Abi şu an God of War andırıyor arkadaşlar bana vuruşlar falan, yemin ediyorum size. Adam Allah. <laughs> Bir dakika, baltayı nasıl geri çağıracağız?
Thor, thanks for the assist.
Ben sağ tıkladım.
We got civilians trapped behind those barricades.
Understood. Stay behind me. I will deal with them.
Arkamda kalın. Thor'a teşekkür ettiler.
We got you, Thor.
F power attack. Ha, bu ağır atak herhalde.
This should be fun.
Lan oğlum. <laughs> Ağzına sıçtım.
Thor, who are we dealing with here?
Gerici oğlum. Allah belamı versin arkadaşlar.
They did not introduce themselves.
Birebir God of War.
Hang on, those guns are shield issue.
Neredesiniz lan?
I'll get Commander Hill on the line.
Abi tam alışamadım oyuna.
Cap, they picked today for a reason.
Çok iyi. Bu oyun tam turnuvaya çok almak isterdim.
Agreed, Bruce. I'm staying with the Chimera until we figure out what's going on.
Adam ol lan.
Help me, please.
Aha geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Are you hurt?
No, just stuck.
Yaralandın mı?
Lucky for you, I am mighty.
Yok dedi.
Thank you, Thor.
Get to safety.
Bir dakika, heavy, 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 pardon. Of. Uçma yok mu ya, uçalım. Allah, çekiç. Of.
Thor, thank you.
Stay down.
Thor teşekkürler.
Help is on the way.
Sakin olun. Uzak durun dedi bu heriflerden. Thor geldin. Bir dakika, dodge nasıl atılıyor bir dakika. Ağzına sıçarım lan senin. <laughs> Çok iyi arkadaşlar. Of. Bir dakika, sağ tık atacaktım da bak.
Whoa, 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 Thunder God. Who said you could have all the fun?
Oo, Iron Man. Bir dakika, Iron Man mi oldu? Hayır. Bir dakika, bire basınca ooo şey. Gücü bastık. Arkadaşlar çok iyi oyun be.
Gotta admit it, that was pretty impressive.
You surprised?
Durumum olsaydı arkadaşlar net alırdım bu oyunu bak.
Ooh, cocky. I like that.
Yemin ediyorum size. Ya uza lan.
Incoming!
Sen hayırdır lan? Götü olan. Oo bir dakika, ne oluyor? Abi bir gidin abi, bir ölün artık ya siz.
Shields. Quick!
Kalkanlar. Power. O zaman abi size şöyle heavy. Heavy saldırı. Kalkanı kırarım bu arada aslanım. Of. Ha ne oldu? Ne oldu lan? Göt oldun. Lan. Beni sinir etme aslan parçası. Hulk. Hulk mı? Iron Man öldüm lan. Hulk ne alaka? İyice heyecanlandım.
It's not over, Stark!
Oyun arkadaşlar sabit 60 FPS.
Hey, get back here!
Sisteminiz ne olursa olsun öyle biliyorum.
Just got confirmation. A SHIELD convoy was hijacked this morning.
This from one of Fury's morning briefs I never read?
Bir dakika, sistem 100.
Come on, Tony, those are important. Okay, whatever.
Çok iyi oğlum, Iron Man kullanıyoruz.
Pulsar rocket. I'm glad Fury kept all my best tech in one place.
Those rockets are doing a lot of damage.
Aa, patlama, çok patlama var. Tam göremiyorum.
Yeah, I know. I built the damn things. Cap, we should secure the Terrigen crystal. If that thing gets hit.
Arkadaşlar oyun çok iyi.
Already on it. Tarleton's heading down to the reactor chamber now.
Allah, yanıyoruz. Ha, yanmıyoruz pardon. Bir dakika, Iron Man olmak da varmış.
Stay behind cover. All right. Which one of you B-movie extras shot at me?
Haha, de dedi kim? Filmlerdeki gibi dayak yemek istiyor falan mı dedi. Ne oldu lan? Takıldı mı oyun?
Avengers, the convoy is carrying classified SHIELD prototypes.
Oo, şu ortadaki şeyi açtık. Tamam.
Fury is tracking down the full manifest.
Hell, how's the cat?
Adam ol adam.
Oh, tell Fury I really love being shot at with my own weapon.
Diyor ki, aa uçuyoruz. <laughs> Abi çok yükseldim, çok yükseldim.
We'll keep you updated, and Goose is fine.
Dur, çok kaptırdım kendimi.
Ha!
Tamam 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 tamam, özür dilerim.
I didn't know you were listening that far.
Oğlum sen hayırdır lan. Bir dakika. Bunun şey... O F'ye basınca bunda arkadaşlar böyle atıyor.
You'd think these idiots would be running away by now.
Hoho! Abi lan. Lan gelmeyeyim oraya.
Can't shake the feeling we're playing catch up.
Bir dakika.
There's something else going on here.
Bununla yükseliyoruz. Bununla iniyoruz. Ne oldu? Niye grileşti ya abi ekran? Çözeceğim. Çözeceğim arkadaşlar. Bir dakika. Ne abi ha? Kullan diyor. Adam ol. Oh! Tamamdır, 2'yi kullanmam lazım. Arkadaşlar geçtiğim yerlerde ısınma izi var. Ne diyorsunuz? Çok iyi.
All right, whose bright idea was it to outfit shield trucks with turrets?
Tony!
Oh, right. Mine.
Tamam abi, tek yedi. Başka nerede var? Ya bir fuck off ya.
What's going on down there, Tony?
Oh, nothing.
Ya uçmak istiyorum.
Everything's just peachy. Just hoping these guys don't have...
Abi Allah. Oğlum çok iyi oyun.
They take it back. They've got pulsar tanks.
Cap, that ship's not ready for flight. Why is it moving?
Someone's initiated the security protocols.
Çok iyi.
The Chimera's autopilot has taken over.
You'll need backup. We're heading back.
Negative. Secure the bridge. Those weapons can't get into the city.
Copy that. You're up, Bruce.
Bruce sinirlendi. Hulk olmaya mı gidiyor? <laughs> Hulk olmaya gitti. Bruce'ta bir değişiklikler vardı ama. Of be. Oh! Ağzına sıçayım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir saçmalık var. Ben bu Hulk'la bunlara tek atmam gerekmiyor mu? F. Oho! Oho! Yeri kaldırıyor. Bir dakika. Ben zıplayıp bunun tepesine insem. Ağzına lan sinir. Yerden taş kaldırtırma bana. Aga be arkadaşlar, eskiden Hulk'ın oyununu oynardık. Ne biçim geliyor. Aa, ağzına sıçarım senin lan. Hayır düştüm. <laughs> Nasıl düşmeyi beceriyorum. Tamam, space dedi. Ya sıçarım arabasına. Lan.
Tony, Thor, got some of those flyers on me.
Annoying little guys, aren't they?
Oo, zıplayıp bir de havada F'ye basıyoruz.
On my way.
Oğlum. Adam ol. Keserler.
Lan! Oğlum yere oldu ya. Ben neden hep failliyorum arkadaşlar? Ya biraz gelip. Aa, şaka mısın? Tamam tamam, bu sefer yaptım. Tamam. Ya ben bunları hesaplayamam ki ya. Neyse. Adam olun lan, düşüyorum. Sağ tık. Aa, taş alabiliyor musunuz oğlum elimize?
You know, I was thinking today was going to be more fan clubs and funnel cakes.
Focus, Tony.
Çok iyi. Buradan oraya, buradan oraya, buradan oraya. Abi Hulk'ta hiç durmak diye bir şey yok. Allah çok... Lan.
Avengers, talk to me.
Those tanks are doing a number on the bridge.
Avengers benimle konuşun. Konuş benimle diyor.
It could fall if we don't take them out.
Hurry up, big guy. It can't take much more punishment.
Ya bir sıçtır git. 3 diyor. Şu el çarpıştıracak değil mi? <laughs> Yardı geçti.
Where's Big Green?
Ha bak arkadaşlar, her karaktere özel bir özel güç var.
I got eyes on him. Hulk, bringing in the Quinjet for a landing.
Ve çok güzel özel güç. Lan kaçmamız lazım. Senin ağzına sıçtım Hulk Smash. <laughs> Havada tuttu.
Shit!
Sıçtır git lan. <laughs> Taç. Vurdum ağzına. Ya. Çok iyi, çok iyi.
Inventions are dangerous, Stark.
Kaptan Amerika nerede ama?
Hey, those weapons were meant for the good guys.
Is that supposed to be a joke?
Ne abi, kavga mı çıkıyor?
Not the time. Get your heads in the game.
Oyunu bırakın diyor. Şu an bunun zaman değil.
Cap, what's going on over there?
Not sure, Nat. Seems like the reactor's malfunctioning. I'm getting strange readings on the monitors, like we're being pulled to a heat signal in the bay.
Bütün karakterleri oynadık ve bir de Black Widow kaldı.
Down!
Oo, Tony'yi nasıl kurtardı? Allah abi, her karakter bir işe yarıyor.
Nat, it's going to this.
Repeat that, Cap. I'm having trouble hearing.
Nat, do you read?
Kaptan Amerika, Allah kahretsin. <laughs> Oh, çok havalı. 2. Ne yaptı lan o?
All hands. The Chimera is under attack.
Adam ol lan. O E'ye bastık.
Evacuate the civilians.
Arkadaşlar God of War'daki hani karakter sersemleyince R3'e basıyorduk ya.
Fire in the hole! Go, go, go!
Kafasını falan kopartıyordu. Çok iyi. Blok. Abi al God of War anasını satayım.
Steve, do you read?
O kalkan.
Nat? Nat! Tarleton, are you there? We're being cut off.
Adam olun.
Captain, we have a problem!
Ne probleminiz var oğlum sizin?
I know, Doc. They're trying to hijack the Chimera.
Not fast!
Oho bir dakika arkadaşlar, bunun F özelliğini buldum bak.
I've never seen readings like these.
Rushlıyor.
I'll get to you as soon as I can.
Sonra hayvan gibi vuruyor. Bir dakika, F'ye bir de basılı tutayım. Oho! Uçuruyor.
Oho, CTRL iken ASD. Ha, bu da dodge atma. Puf be. Bir dakika abi, CTRL iken niye olmadı? CTRL iken ASD. Ha, düşmana doğru yapacağız. Marvel Spider-Man'de de vardı ya arkadaşlar. Adamı uçururum adamı. Adamı uçururum. Adamı uçururum. Çok eğlenceli. Kaptan Amerika daha çok hoşuma gitti
Tarleton, I need an update.
The reactor won't stabilize.
arkadaşlar.
The Terrigen's molecular structure is breaking down into a gas.
Allah gemi şeye düşecek.
Something below is feeding energy into the reactor. It's extraordinary.
Gemi midir artık? Uçak mıdır? Allah, bunlar kim? Ya elinde elektrikli şey var diye öyle artistik hareket yapma.
Doc, I'll get back to you.
Geldiğin gibi tekimi yersin.
This ship can't take much more of this.
I'm trying.
Ho, çok iyi oyun.
Tarleton? Tarleton! Avengers, do you read?
Adam olacaksın aslanım.
What's happening out there?
Oo, dodge attım. Ne olduğunu bile anlamadı gerizekalının evladı. Gel havada bir de çakayım sana.
Avengers, report!
Of. Kaptan Amerika çok hoşuma gitti arkadaşlar.
Shepard in my sights!
Shepard.
Ne bu? Of.
Avengers, if you can hear me, the convoy is transporting a highly lethal sonic disruptor bomb. Our enemies intend to detonate it within the city.
Ne oluyor oğlum? Herkes ölüyor.
We're going down.
I repeat, a sonic disruptor bomb.
Aşağı gidiyoruz. Aşağı düşüyoruz yani.
Secure the asset at once.
Lan. Kokudan da şey yaptı.
Sonic bomb? Are you kidding me? Thought the UN outlawed those years ago.
Let's have a look, shall we?
Çok iyi. Ne yaptı lan? <laughs> Ne yaptı oğlum? Bir dakika. Çekiç mi geliyor yoksa?
Now that is an entrance.
Bir dakika. Durma. Oğlum durur mu o? Hulk durdurur onu ya. Lan. Bu mu boss? Baba Yaro bu. Bunların başı herhalde. Baba Yaro.
Taskmaster.
Taskmaster. Ne yaptı lan? Ya her oyunda bir boss olur zaten.
We need to get that detonator. That bomb goes off, it could liquefy everything within a 10-mile radius.
Ya bak kaç kişisiniz burada?
Well, what are we waiting for?
4 kişiyiz abi. Sıçarsınız ağzına. Babayı sıçarsınız. Ne yapıyor oğlum, bu köprüyü kapattı. <laughs> Abi çok havalı bir ya. Çok havalı bir Avengers karakteri.
Tony, Thor, the cables! I'll handle the freak with the detonator.
Kabloları tutun dedi, ben ağzına sıçacağım onu dedi.
Romanoff.
Ya çok havalı bu ya oyun.
From one former SHIELD agent to another. I've learned a few tricks since we last met.
Lan nereye gidiyoruz oğlum? Allah ulan Black Widow da hiç korkmuyor.
Oh yeah? Here's one. It's called kicking your ass!
Ağzına sıçtığımın. Of!
The base of the bridge is secure.
Abi düşsen öldün. Of kalk. Bu arada neyse <laughs> bir şey diyecektim de. Vur. Vur. Vur şerefsize vur.
Guys, I'm getting these strange seismic readings.
Önümüzü açıyorlar. Çok havalı.
Tony, truck!
Got it.
Oh Tony kamyon. Yalnız Black Widow'da da ne şey var ya mal.
Hungry?
Ne oldu? Adam olacaksın lan.
I'll take this.
Oğlum boynunu kırdım zaten, ağzına sıçtı oğlum Black Widow. Ölüyorduk anasını.
You know, I was hoping to face you.
Ya gel hadi lan gel.
Funny, I've never given you a second thought. Come and get it!
Oo doca bak. Aga ne yapmam lazım? Sağ tıkla mı yapacağım sadece? Aga nereye kadar? Bence biz bir şey yapacağız ama ben bilmiyorum.
Not so fast.
Lan. Ha, hikaye şeyine geçti sinematiğe. Oğlum sen de kadına vurmaya utanmıyor musun lan? Çok iyi. Ya artistik hareketi bırak.
Oh, did I break your little jetpack?
Doesn't matter. I have this.
Damn it. Hand it over!
Come and get it.
Huh. Taking your usual notes?
Çok havalı oğlum. Black Widow'u kullanmak da güzel.
Oh, come on. The more I fight, the more you learn, right?
Photographic reflexes.
It's called unoriginal.
Allah. Oo. Sen kadına vurmaya utanmıyor musun? Şerefsizin evladı.
The bridge is clear. These earthquakes keep getting bigger. The entire western seaboard.
Tam çözemedim ama Black Widow'u.
Cut off from your captain, you Avengers are lost.
Shh, you're interrupting.
Cut off from your captain, you Avengers are lost.
Hand over the detonator and maybe I won't drop kick you off this bridge.
Evet, şu an çok havalı hareketler yapamıyorum Black Widow'la. Allah!
Your dance ends now!
Bir dakika. Attı. Dodge mı yapacağız? Bir SQ. Yani böyle sarı olduğu zaman yaptı, tamam. Of be, ne yaptım be Black Widow?
Must be frustrating, always one step behind.
Sen ne biçim bir kadınsın ya?
You're after the Chimera, aren't you? What are you gonna do with it?
Yani tam sarı olduğu zaman.
Sell it to the highest bidder?
I'm after something much more valuable.
What's that?
Öldük anasını satayım.
I won't spoil the surprise.
Mavi olduğu zaman mı dedi, yellow mu? Aga, dodge nasıl atılıyor ya? Ha, Q. Tam vuracağı zaman mı yoksa hep CTRL elimizde mi kalsın? Kalacak, onu çözemedim. Kusura bakmayın, tam
Still trying to piece it together?
You giving up?
çözemedim ya, kötü oynadım.
Not a chance! So, where has your investigation left you?
Ben neden vuramıyorum sana ya? Lan!
You're not the brains behind this. And this smells like distraction. I'm done talking!
Coward!
What's the matter? Don't like surprises?
Ne korkuyor lan? Sen yaparken bir şey değil de biz yapınca mı?
Next time, take better notes.
Ha, ağzına sıçtı. Bir Avengers'ı hiçbir zaman yenemezsin aslanım. Durdurduk.
Guess you saw that coming, huh?
You think you've won?
What the hell are you talking about?
Look around, Romanoff. The world will remember this day. The day their heroes failed them.
Kahramanlar günü başarısız oldu diyor. Şerefsize bak. Bu döver oğlum bunu şimdi.
What's happening here?
Ne oluyor burada?
The city's collapsing.
Oğlum Kaptan Amerika içerideydi.
Damn it, they played us. Steve, can you hear me? Get the hell out of there!
Beta! Screw this.
<laughs> Herkes gidiyor yanına. Allah. Oğlum lan. Oğlum gitti, Kaptan Amerika gitti.
5 years ago, the Avengers paraded untested technology, causing damage on an unprecedented scale. Our beloved Captain America was killed during the attempted theft of this technology.
Abi Kaptan Amerika'ya ne oldu?
Thousands of other innocent people died, and many more still bear the scars of what has come to be known as A-Day. Hundreds fell sick, encased in strange cocoons, only to emerge with dangerous, otherworldly powers.
Ne oldu oğlum?
With no known cure, the disease has spread across the country, and while both S.H.I.E.L.D. and the Avengers promised to rectify the situation, it was Dr. Banner's testimony that brought about the end of an era.
You so-called heroes transformed San Francisco into an infectious, gas-filled quarantine zone. You unleashed diseased, powerful beings that wreak havoc throughout our nation. Many still lay dormant, unidentified. So I ask you again, Dr. Banner, do the Avengers pose a danger to society?
Yes. Their activities outlawed, the once mighty heroes disbanded.
Abi bir şeyler ters gidiyor.
But out of tragedy is born hope.
Vay, Kaptan Amerika'nın mezarını yaptırmışlar.
After the government liquidation of Stark Industries, Dr.
Lan A'yı almışlar.
George Tarleton, himself a victim of A-Day and founder of Advanced Idea Mechanics, thinks science is the solution to our nation's problems.
AIM. Advanced Idea Mechanics. Mekanik fikirleri gelişmiş.
I wish I knew what happened to Captain Rogers that day, but I was nowhere near the reactor room.
Mekanik fikirleri. Bu kim oğlum? AIM şirketi.
I don't have those answers, but I can promise you this.
Ya senin ağzına mı sıçalım illa?
I will use this second chance to make you safe.
Bu ne abi, her şeyi robot yapıyor artık. Gerçek bir şey kalmamış artık arkadaşlar. Her şey sanal.
AIM will find a cure for the inhuman disease.
Bitti mi abi?
Tony stashed most of his stuff here when Stark Industries went under. And if anyone knows where Tony is, it's Jarvis.
Arkadaşlar birinci bölümümüzün burada sonuna gelelim.
This trail should take us to the archive's secret entrance.
İkinci bölümü bu bölümü severseniz arkadaşlar ikinci bölümünü çekeceğim.
Cool. Well, nice day for a hike.
Buradan başlayacağız. Hulk ve Kamala ile.
Yeah, that's the spirit.
Bu Kamala daha deminki kızı değil mi?
Are you wearing that communications bud I gave you?
Aynen o. Bir dahaki bölümde arkadaşlar buradan başlayacağız.
Yeah, <laughs> practically invisible.
Evet. Bir dahaki Marvel Avengers videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.